O gerçekten kaybolur mu, yoksa sonsuz bir yolculuk mu başlar? Ruhtan bahsediyorum. Gazali'ye göre, ruh yok olur gibi sözleri söyleyen kimse, ne basiret ehli ne de taklit ehlidir. Zira basiret ehli olsaydı, ölümün insan hakikatini yok etmediğini bilirdi. Taklit ehli olsaydı, Kur'an-ı Azim'de, hadis ve eserlerden insan ruhunun ölümden sonra baki kaldığını anlardı. Zira ölümden sonra ruhlar iki kısma ayrılır. Bir kısmı şakilerin ruhudur. Diğer kısmı da saitlerin ruhudur. Saitlerin ruhları hakkında Kur'an-ı Kerim'de, Allah yolunda öldürülenleri ölü sanmayın. Belki onlar diridirler, Rablarının yanında rızıklarını alır ve Allah'ın onlara verdiği nimetlere sevinirler, buyurulur. Eğer ölüler hakkında varit olan kelimeler ve hadisler araştırılsa ve onların hakkında söylenen hallerden haberdar olunsaydı, şeriatta ruhların yok olmadığı, belki ölümle, ancak sıfatların bozulup konağın değiştiği ve kişinin mezarının ya cehennem mağaralarından bir mağara yahut cennet bahçelerinden bir bahçe olduğu şüphesiz bilinirdi. O halde şöyle bil ki, ölümle senin iradenden ve zatının hususi sıfatlarından bir şey bozulmaz. Belki hususi bereketler, dima ve azaların vasıtasıyla çalışan his ve hayallerin tamamı bozulur. Sen tek ve mücerret kalırsın. Dünyadan ne sıfat üzere gitti isen, onunla kalırsın.